Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Kale Seramik'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Ee, bugün kötü bir gün geçirdik. Ee, sebeplerini bu videomuzda anlattım. Borsada düşüş devam eder mi? Öncelikle burayı izleyin arkadaşlar. Geri dönüş yerlerini, düşüş nedenlerini, tekrardan neden tepki vermesini, e, verme gerekliliğini vesairesini her şeyini konuştuk. Bu arada da özel indikatör sinyalleri katıl özel videolarla gelmeye devam ediyor. Onu da yanda görüyorsunuz. Şimdi Kale Seramik'teki son duruma şöyle bakacak olursak yirmi bir günlüğün altına tekrardan bir kapanış var. Ben endekse bir tepki bekliyorum. Bu tepki hareketiyle beraber Kale Seramik'te bizim doksan iki nokta seksen sekiz seviyesi üstünde kapanışa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu net bir durum şu an için. dört saatlik periyotta bir düşen kanal durumu söz konusu. Bu düşen kanalı şu şekilde çizecek olursak bu kanal içerisindeki hareketliliğini devam ettirmekte. Ancak ben özellikle saatlik periyoda bir inmek istiyorum. Saatlik periyotta bizler neler görüyoruz indikatörümüze göre de? Bakın tepki yerleri aslında çok güzel çalışıyor. İndikatörümüz muazzam çalışıyor. Saatlik periyotta tam trade edebileceğimiz bir indikatör. Şu anda da indikatörümüze göre dip konumdayız. Hala dip konumdayız. Yani yarın seksen altı doksan temasıyla beraber bir tepki hareketi ben bekliyorum. Aynı endekste beklediğim gibi ki kısa vadede oluşturmuş olduğu bir de ikili dip görüntüsü de var. Bunun da etkisi olacaktır. Bu hareketle beraber ilk direnç noktası olan doksan beş lira seviye hareketi gerçekleşebilir. Kale Seramik'te durum bu şekilde. Çünkü R S I falan da uyumsuzluklar vesaireler bayağı var. Bunlar neticesinde de buradaki durum aslında geçici bir durummuş gibi şu an için duruyor arkadaşlar. Geçici durumun neden geçici durum? Yani onu daha iyi anlayabilmeniz için gerçekten bu videoyu izlemeniz lazım. Çünkü endeksle ilgili tüm şeyleri masaya yatırdık. Faiz durumuna kadar, varyant durumuna kadar. Orada da teknik detaylarla beraber birleştirdik ve sonuç bu şekilde çıktı. Bakalım yarın inceleyeceğiz, bakacağız. E, beklentim bu şekilde diyelim ve e, çalışmamızı da bitirelim. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.